Kötü bir kanaldan herkese çok çok selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pulsar 200 NS uzun kullanım deneyimini paylaşacağız sizlerle beraber. Biliyorsunuz birkaç sezondur bunu ekip olarak beraber kullanıyoruz, beraber temizliyoruz, beraber kirletiyoruz diyelim. Bu motorumuzun uzun kullanım deneyimini, işte karşılaştıklarımızı veya malzeme kalitelerini, motosikletin bize karşı tepkilerini, her şeyini sizinle paylaşacağız bu videoda. Umarım hoşunuza gider ve merak ettiklerinizi de yoruma yazarsınız. Videonun içinde de yorumladığımız kısımları, bizim söylediğimiz kısımları, beğendiklerinizi, beğenmediklerinizi, eksik bulduklarınızı mutlaka bize yorumlarla belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Mustafa kardeşimize sözü vereyim.
Arkadaşlar ben abimin kendisine çok sağ olsun Gmail'den ulaştım ve hiç kırmadan geldi.
Mustafa kardeşimizin söylediği gibi kendisi bize maillerle ulaştı. Bizim takipçimizdi kendisi de. Birkaç da önceden yorumlarını okumuştum zaten. Yani ben de olumlu karşıladım. Hani sonuçta bu bir istenen bir bölümdü uzun süredir. Biz aksatıyorduk falan. Ortak bir müsait gün bulduk. Ondan sonra buluştuk. Burak kardeşimize işte misafir olduk. Onun da bahçesi müsaitti. Orada çekim yapalım dedik. Şimdi soruları dinleyelim.
Ben yani Pulsar motor konusunda çok merak ettiğim birçok sorum vardı.
Mustafa,
Ben bunların sizlerle, yani abimin de söylemiş olduğu gibi Pulsar 200 NS hakkındaki tüm ayrıntılı soruları ve kullanıcı deneyim videosuyla gene sizlerleyiz. Arkadaşlar ben öncelikle ilk sorumla başlıyorum. Abi motorda koltuk konforu nasıl?
motosikletimizin koltuk konforuna geçecek olursak arkadaşlar, şoför koltuğu biraz daha kaliteli yapılmış. Biraz daha yumuşak, yani kaliteden kastım bu. Arka taraf daha sert, belki o daha kalitelidir. Ama bu koltukta ön şoförün olan yer biraz daha yumuşak. Arka tarafınki sert. Bu uzun yolculuklarda bize biraz zorluk çıkartabiliyor. Bunu herhangi bir mobilyacıda veya şu kaplamacı, kılıfçı, bu işleri yapanlar var biliyorsunuz arkadaşlar. O dükkanlara giderek gayet rahat seleler taktırabilirsiniz. Sele kılıfları bulunabiliyor. Ve herhangi bir şekilde oto minder kılıfları falan, minder çözümleriyle herhangi bir markette yolculuk minderleri alarak da hani buraya iple bağlayarak, ipleri falan oluyor onların, sabitleyerek işinizi çok uzun süre görebilirsiniz. Uzun yolculuklarda da zaten 1-1,5 saatte bir 10 dakika mola verirsiniz, 15 dakika mola verirsiniz. O sürede de dinlenirsiniz hiç olmazsa ve yolculuğunuza kaldığınız yerden devam edersiniz. İsteyenler kendi çözümlerini kendileri bulursa daha iyi olur.
Abi o zaman ikinci soruya geçiyorum.
Tamam.
Abi orta amortisör ve ön amortisör, ön çatal dediğimiz kısımda bizlere söylemek istediğin bir şey var mı?
Ha. Tabii var arkadaşlar. Ön çatal kısmı bunda düz çatal. Bunu ters çatal olmasını tabii ki isterdim ben. Ters çatal olsa biraz daha görüntüsü güzel oluyor.
Görüntüsünü öyle daha güzel yapmışlar bazı motorlarınkine bakıyorum ama Pulsar 200 NS'i biz aldığımız sezonda bu şekliyle vardı. Diğerleri çok maliyetli motorlardı. Zaten şimdi yeni yeni yaygınlaşmaya başlıyor. Diğer arka amortisöre gelecek olursak ayarlanabiliyor. Yükseltebiliyorsunuz, alçaltabiliyorsunuz. Pulsar'ın zaten boyu da oldukça uzayabilen bir motor ya da kısaltabileceğiniz özelliğe de sahip yapmışlar zaten. Şöyle anlatabilirim. Bir karış ya da bir karışa yakın bir çukur vardı yolda. Bilmediğimiz bir yoldan süratli gidiyorduk. İki kişiyiz. Çantamız falan da var bu arada arkadaşlar. Neyse gidiyoruz 80 ile falan onlara girdik çıktık. Allah'tan ikimiz de gördük ama hani motora sonuçta bir şey olabilirdi. İkimiz de bilinçli şekilde bu ayak basamaklarına basarak, hani o anda insanın vereceği tepki odur. Basamaklara biraz yaptığınız zaman koltuktan biraz ağırlığı alır. Oraya basarak hemen o tümsekleri hızlı bir şekilde girdik çıktık ama hani hiçbir yağ kaçırma, bir ses yapma gibi bir şeyler hiçbir zaman yaşamadık. Hiçbir sorun çıkartmadan biz o şekilde atlattık. Bundan başka bir şey de yok yani, normal günlük hayatta bütün istediklerimizi karşılıyor.
Üçüncü soruya geçelim o zaman. Yan ayaklık, orta sehpa sağlamlık konusunda, duruş konusunda bize biraz bilgi verir misin?
Arkadaşlar şimdi bu orta sehpa Pulsar'larda 2016, 2015, 2014 böyle eski modellerde orta sehpa yok. 2017, 18, 19, 20 bu modellerde var arkadaşlar orta sehpa çift ayaklı. Bu oldukça tabii ki iş görür. Zincir yağlarken, temizlik yaparken falan veya şiddetli yağışlı havalarda, rüzgarlı havalarda falan orta sehpa hep ihtiyaç. Üstünde bulunmasaydı da zaten ekstra aksesuar olarak bunu ya yaptırılacaktı ya da bu para verilecekti yani. Bir şekilde bizi bu maliyet bulacaktı arkadaşlar. Çünkü sadece yan ayaklık bende biraz güzel durmuyor yani, benim kafama tam yatmıyor. O yüzden ben de bu modeli tercih ettim. Hem üstündeki aksesuarlarıyla hem de özellikleriyle alt modellerinden biraz fazlası, biraz daha artısı çok olan modele geçtik biz de. İlk alırken böyle yaptık.
Abi ben izleyicilerden özür dileyerek söylüyorum. Biraz daraldım gibi. Sen zaten gördüğüm kadarıyla tam korunaklısın.
Ya. Aynen aynen.
Sizin de affınıza sığınaraktan maskemi indiriyorum arkadaşlar.
Tamam, indir, böyle de rahat olur. Böyle devam edelim arkadaşlar.
Dördüncü soruya geçiyorum abi o zaman.
Hı hı.
Kişilerin ayaklarını koyduğu basamak demir hakkında bize biraz bilgi verir misin?
Tabii tabii onlardan da bilgi vereyim arkadaşlar. Basamaklar şu ön tarafta, şoför buraya ayak basıyor. Ondan sonra artçınız da buraya ayak basar. Yalnız şunu göstermek istiyorum. Şuradan bir vida düşmüştü.
Bu vidayı biz birkaç kere yeniledik. Baktım gene zayıflıyor, gene düşüyor. Anlayamadım onu bir türlü. Çok da uğraşmadım. O sallanıp duruyor artık. Yani sallanıp derken hiç sallandığını da sesini de duymuyoruz. Herhalde öyle kaldığı için çok da yer bile kırılmıyor.
Evet, anladım.
Bunlar da sağlamlığına söyleyecek olursak oldukça dayanıklılar. Kilolu birkaç arkadaşımız da binmişti motosiklete. Hatta tek ayakla basıyorlar. Onun üstündeyken diğer ayağını atıyorlar. Onu bile yaşadık. Yani o halde falan dayandığına göre yaklaşık 2-2,5 sezondur da ekip olarak biz kullanıyoruz demiştim. Hani oldukça bizim işimizi gördü. Bu saatten sonra bir arıza vereceğini de düşünmüyorum. Verirse de canı sağ olsun yani. O kadar dayandı yüke.
Teşekkür ediyorum. Diğer soruya geçiyorum abi. Motorun genel olarak tüm ön arka granaj kalitesinden biraz bahseder misin?
Arkadaşlar granajlarımız, motorumuzun görüntüsü tüm böyle kırmızı gri görüyorsunuz. Şu alt yerlerden her tarafına çizilmeye müsait çünkü karbon değil, normal sert plastiklerden ama bir yere vurmadığınız, çok fazla tazikli su tutmadığınız, aşırı güneşte, yağmurda, doluda tipi de bırakmadığınız sürece hani oldukça dayanıklı, bir şey diyemem. Ben ne renk atmasını yaşadım, ne herhangi bir olumsuz bir tarafını gördüm. Ya çizmemeye de dikkat ediyoruz, görüyorsun. Her tarafı yani pırıl pırıl kullanmaya çalıştık. Bizim bir şikayetimiz olmadı şimdiye kadar.
Teşekkür ederim. Diğer soruya geçiyorum abi. Ön fren, arka fren ve tepkimeleri hakkında olumlu ya da olumsuz bir anın var mı abi?
Şöyle anlatayım arkadaşlar, bu ön fren ve arka fren ayrıca ABS'li bu Pulsar. Ön ABS, arkada destekli sanırım. Hani %30'a %70 mi, %40'a %60 mı öyle bir şey. İkisini aynı anda sıktığın zaman destekli ve oldukça da işe yarıyor. Şöyle bir karşılaştığım şey vardı. Yine bir akşamdı. Akşam kaygan bir asfalt yoluydu. Ya ıslak değil, kuru zemin ama parlıyor, tamam mı? Hani sabah çok güneş vurduğu için yaz akşamıydı. Süratli gidiyorduk. Yine iki kişiydik. Yani yanlış değilsem şöyle önüme o anda bakmamışım, arkama bakacağım diye. Zaten ayna kısmında onu da anlatacağım. Aynalardan biraz arkayı sıkıntı yaşıyoruz. Neyse. Süratimiz de böyle 70-75'lerde falan, tamam mı? Çok hızlı değiliz ama yol güvensizdi. Ya arabaya baktığım anda 20-25 metre yoktu yani aramızda. Ya sıktım ama arka bir anda kilitledi, kayıyoruz. Ön frenle artık. Bir sık bir bırak derken o da ABS de kendisi bir devreye girip bir bırakacağım diye ama yaklaştık yaklaştık. Yani senle ben aramız kaldı bu kadar kısa bir mesafede. Şu kadar kısa bir mesafede yani artık durabildik, çok şükür ettim. O gün neredeyse arkadaşlar motosikleti bırakayım mı bile diye de düşündüm yani. Hani iki teker güven olur olmaz. Hata hep karşı taraftandır. Onlar da bir yolcuyu indireceğiz diye yolun kenarına yaklaşmadan daha ortasına hızlıca indireyim kaçayım hesabı yapmışlar.
Ama biz bunu düşünemedik hani akan trafik içerisinde. Öyle bir anım oldu. Hani ABS bizim hayatımızı bir kere kurtardı. Zaten bir kere kurtardığı zaman işe yaramış oluyor arkadaşlar. Bu her zaman hayat kurtaracak diye bir şey yok. Bir kere bile görevini yaptıysa hani benim için sınıfı geçmiştir. O yüzden ABS'li motosiklet tercih ederseniz özellikle yeni başlayanlar, yeni başlamak isteyenler ABS'li serilere bakarlarsa hani benim için biraz daha buradan kullanıcılara verilecek öğüt bu diyelim.
Abi gördüğüm kadarıyla ön fren ve arka fren herhalde diskli. Doğru mu?
Aha, disk fren arkadaşlar. İkisinde de disk var.
Sinyaller ve ön arka ışıklandırmalar sence nasıl abi?
Ha.
Yani sana faydası çok mu?
Şimdi şöyle halojen deniyor sanırım. Eski sinyal sistemi var bunlarda. LED değil arkadaşlar. Sarı bildiğiniz ampul kullanılmış. Bir yönden de iyi aslında. Ampulü falan patlarsa sürekli ucuz yollu değiştirebilirsiniz. Ama dayanıklılar arkadaşlar. Hiçbir zaman patladığını görmedim. Arka stop lambasının da patladığını görmedim. Fren sıktığımız zaman böyle büyüyor o fren. Biraz da artıyor o ışık. Sinyaller de zaten standart. Dörtlü yakıyorsanız dördü görünecek seviyede arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani ben bir şikayet duymuyorum. Tipini de oldukça çok beğeniyorum. Bazı LED'lerde bu tipi bulamıyoruz. Ben bunun her şeyinden bu şekilde hoşuma gittiği için hala da hiç değiştirmeyi düşünmedim. Değiştirmeyi düşünmediğim gibi beni yarı yolda da bırakmadılar.
Hı.
Aha, bir de şu ön farından bahsedeyim. Ön farı akşamları Pulsar'ın kendi ampulü çok güzel arkadaşlar. Şöyle dikdörtgen bir şekilde alıyor yolu. Böyle dikdörtgen aydınlatıyor böyle resmen. Ön tarafınızı tepsi gibi. Ya ben onu değiştirdim ama ben sarı farla pek etrafa bakmayı akşamları falan sevmiyorum. Ben hep beyaz ışığa alışmışım. Biz xenon taktık. O da beyaz, o da biraz güçlü. Hem selektör yapınca falan iyi fark ediliyor veya normal sürerken iyi fark ediliyor. Biz xenon farla hani devam ediyoruz. Ama kendi üzerindeki ışıklar memnun edeceğini düşünüyorum. Işıklandırma konusunda ayrı bir video çekerim arkadaşlar. Arkaya da ben o yanıp sönen kesicili olan şeylerden taktırdım daha iyi görünsün diye. Ekstra bir o vardı yani.
Peki abi zincir ve dişli seti performansı nasıl sence?
Ya arkadaşlar şimdi o zaman o konuya şöyle değinelim. Zincir ve dişli de yani arkadaşlar her konuda bilinçli kullanıcı olduğunuz zaman hani size tavsiye edebileceğim, malınızı biraz düzgün kullanın. Arkadaşlarınızla bile beraber kullanırsanız sizinle aynı düşünceli olmasına dikkat etsinler bence. Çünkü iki kişi de kıymetini bildiği zaman bu sefer iyi oluyor. Uzun süreli performans alabiliyorsunuz. 12.000 kilometredeyiz diyelim. 12.000'i yeni aşıyoruz. Hani hiçbir şekilde bir performans düşüklüğü yaşamadık. Sürekli yağ ve ara bakımlarını da yapıyoruz zaten. Hani diğer arkadaş biraz daha iyi anlıyor bu konulardan.
O yapıyor böyle eksik gedik işleri olduğu zaman. O tamamlıyor. Hani bir şikayetimiz de olmadı. Değiştirmeyi de açıkçası bir bu kadar kilometre daha düşünmeyiz ama böyle devam ederse. Sadece o Pulsar'ın zincir seviyesi 10.5'larda falandı ilk aldığım süre. Şu an tabi 12-13'lere böyle sünüyor. Hani zincir baklası bu şekildedir. Kullandıkça süner. Sadece onu hatırlatayım. Yine aynı işlemini yapıyor yani arkadaşlar.
Biraz önce de söylediğin gibi abi, aynalar hakkındaki yorumların neler?
Arkadaşlar motosikletin eksi bir yönüne geldik. Aynalar. Abi aynalarda şu gidiyorsun motosiklette sağ aynaya bakıyorsun kendi dirseğin. Sol aynaya bakıyorsun kendi dirseğin. Abi ben motorla gidiyorum. İlla sağa eğilip biraz sola eğilip arkayı görmekten vallahi yoruluyorum bazen. Yeri geliyor yoruluyorum. Ama bazen de bir şey oluyor, onu bir eğip şey yaparken düzeltirken tam yerini buluyoruz. Bir bakıyorum arkayı iyi görüyorum artık. Öbüründen de yarım görmeye başlıyorum falan. Hani bu şekilde bizi idare ediyor. Aslında onun için de aparat var. Ayna uzatıcı bir aparatı var. Hani onu taktığım zaman biraz daha hem orijinal aynasını kullanmış olacağız, hem biraz daha iyi, hani işimizi görecek mi bilmiyorum. Hani onu da takarsam arkadaşlar onunla ilgili videomuzu da paylaşacağız. Haberiniz olsun. Ama aynalarından, kendi orijinal aynalarından şikayetçiyim. Birçok motosikletin ki bu Pulsar'ınkine uyumlu olduğu için de değiştirebilir isteyen arkadaşlar. Ben orijinal sevdiğimiz için zaten her yerinden bellidir motosikletin. Hani biz hiç değiştirmedik. Biz böyle kullanmaya devam ediyoruz.
Tamamdır abi. <clears throat> Abi ben çok merak ettiğim bir soruydu bu. Lastik hakkında abi, yani zeminlerde kış olsun, yaz olsun ve bu hava değişimlerinde sürücüye ve sürüşe katmış olduğu performans değeri nasıl yani?
Evet.
Herhangi bir sıkıntı yaşadın mı lastiklerden dolayı?
Arkadaşlar motosikletin lastikleri orijinal naylon marka, kendi fabrikasından bu şekilde çıkıyor. Bu lastikler çok iyi bir lastik değil, çok iyi bir anı da bırakmıyor herkeste. Ama biz sakin kullanıcılar olarak 2-2,5 sezondur yazları kullanımlarımızda hani lastik değişimine ihtiyaç duymadık. Ama imkanımız da el verseydi gerçekten değiştirirdik yani. 1000 liraları buluyor sanırım şu andaki fiyatları. Şöyle biraz bahsedeyim. İlk aldığım süre belli bir kilometreye kadar zaten her lastikte bu böyledir. Sabun mum gibi erir yani. O erimeyi tamamladıktan sonra yol tutuşu düzeldi. Hani sıcak havalarda zaten kesinlikle güzel tutuyor arkadaşlar. Özellikle de iki kişiyseniz, uzun yol yapıyorsanız mükemmel yani. Hiçbir eksiklik göstermez size.
Ama şöyle havalar soğumaya yaklaştığı zaman arkadaşlar dönüşlerde falan çok zorluk çekersiniz. Çünkü soğuk asfaltta çok tutunan bir lastik değil. Bir de ıslaklarda herkes naylon lastiklerden, orijinal lastiklerinden çok şikayetçi bunların. Ben birkaç sefer yağmurda sürmek zorunda kaldım. Yani birkaç hafta böyle sürmek zorunda kaldım diyelim. Yağmurda kullandığım zamanlar bana bir ters tepki oldu. Hani ben kaydığına şahit olmadım. Yağmurda daha mı iyi tutuyor falan diye de düşündüm. Ama o bir herkesi yanıltabilir yani. Genelde ben de şikayetçiyim. Gerçekten farklı bir lastik modeli takmak isterdim. İmkanı olanlar da varsa alır almaz da değiştirebilir. Yani biz şu an 12.000 kilometredir kullanıyoruz. Yani bizde pek bir sorun yok. Ama dediğim gibi şu an bile tek kişi bindiğimiz zaman böyle dönüşlerde biraz insanı düşündürtüyor yani.
Bir sorun da olacak abi. Bir de çamurluklar gördüğüm kadarıyla diğer motorlara göre biraz daha farklı geldi.
Haklısın, çamurluklar ilk çıktığı zamanlarda bu modellerde çok güzel duruyordu çift parça çamurluk. Şu arka kısmını bazı arkadaşlar çıkartıyorlar. Ondan sonra teker falan yapmaya başlıyorlar. Biz tabii onu tercih etmiyoruz. Ha, düzenli kullanımlarda işimizi görüyor ama şöyle bir şey arkadaşlar, yağmurlu havalarda motosiklet kullanmasınlar. Motosiklet kullanıyorlarsa da diğer araçlarla mesafeli kullansınlar. Diğer araçlardan işte sıçrayan çamurdur, kirler size sıçrama, üstünüze yapışma durumu var. Yağmurlu havalarda genelde motosiklet kullanmayalım. Çamurluklar hani işlerini, vazifelerini yapıyor ama tabii ki üstünüz, ayakkabınız yine de sıçramalardan etkileniyor.
Evet, tüm motosiklet kullananların ortak sorunu olan akü performansına geçelim abi. Yani kış olsun, yaz olsun.
Tamam. Hı hı.
Nasıl yani performans abi, sendeyiz.
Arkadaşlar motosiklet kullananların gerçekten bir sorunu daha aküdür. Kesinlikle soğuk havalarda abi bu akülerde bir şey var. Soğuk havaları kaldıramıyor yani. Markasını da alsan aynı, başkasını da alsan aynı, üstündekiyle de kalsan aynı. Üstündeki akü bir buçuk yani bir kış geçti üstünden, yazın baktım tekrar iyiydi. Yani aradan 3 ay falan geçmesine rağmen, ama haftada bir sefer kışın çalıştırıyorduk. Haftada bir sefer çalıştırarak böyle hani 10 dakika 15 dakika işimizi görüyordu öbür sezonda. Sonra işimizi görmemeye başladı. Baktım Bosch'un aküleri falan vardı o zara. 250-300 civarındaydı. Yani belki şu anda daha da pahalanmıştır dolar farkından dolayı da. Hani ben gittim kendi tamircimle görüştüm. Falcon'unkini taktık buna. O da işimizi gördü. Hani bir sorun varsa onda da o kadar var. Bir sorun yoksa onda da o kadar yok yani arkadaşlar. 12'ye 9'du bunun amperi de. Hani onu taktık, hiçbir değişiklik görmedim yani. Akü çalıştırıyorsun alıyor sıcak havalarda falan. Yazın hiçbir tekleme yok, bir şey yok.
Bir ara işte böyle kıştan çıkarken veya kışa girerken hani düşünüyorsunuz ama kaldırıp evinize kaldırıp motorunuzu da kilitleyip bir yere kaldırıyorsanız aküyü bu şekilde muhafaza ederseniz daha uzun ömürlü olur.
Tamamdır abi, teşekkür ederiz. Diğer soruya geçiyorum o zaman. Abi yakıt konusunda da bize tek kişiyken, iki kişiyken, şehir içi ve şehirler arası uzun yolda ne kadar yaktığını veya nasıl yakıt yaktığını bize biraz bahseder misin?
Tabi bahsedeyim ben yakıt konusunda Pulsar'dan kesinlikle arkadaşlar düşünenler varsa Pulsar 200 NS'ten şikayetçi olmazlar. Hani sürpriz soru buydu herhalde.
Aynen abi. <laughs> Ben de çok fazla bekliyordum yani.
Yani gerçekten şimdi ben iki kişiyle arkadaşlar onca yol yaptım. Uzun yola gittik. Şehirler arası yol yaptık. Gerçekten iki kişiyle basıyorum basıyorum abi, bir depoyla ortalama 9,5 litre diyelim. Ben hemen almam. Genelde tam bitiririm, tam doldururum, tam bitiririm, tam doldururum. Bunda baktım bir sıkıntı çıkartmıyor. Herkese de böyle tavsiye ediyorum. Çünkü üstünden 20-20 atıyorlar bazı arkadaşlar. 30 bir atıyor, 20 bir atıyor falan azaldıkça. Hani onlar da öyle kullanıyorlar da belki o benzinin içinde süzgeçler, bir şeyler, problemler var onların. Hani kısa zamanda bozulmasın diye böyle tavsiye edebilirim. Ben çünkü bu kullanım deneyiminde sıkıntı yaşamadım. Arkadaşlar 9,5 litre ile ortalama sürekli 300 kilometre size atıyor bu motor.
9,5 litre ile.
9,5 litre standart 300 kilometre. Ama şöyle de bir konu var. 320'de yapıyor. 280'e ben çok zorladım, hani tek kişi bu ne kadar yakacak, hani video çekeceğiz önümüzdeki günler dedim. O video zaten ta aylar geçti, yeni geldi. Ama soru aynı soru, hani bunun yakıt konusunda 280 kilometreye kadar indirebildim ben. Tek kişi şehir içinde de gazladım denedim. İki kişi şehir içinde de gazladım denedim. 280 kilometreye indirebildim. Arkadaşlar uzun yollarda da zaten ışık falan hiçbir şey olmadığı için 320 kilometreye kadar çıkartabildim. Ama devirli kullanışlarda bu böyleydi. Hani süratimde uzun yollarda şöyle söyleyeyim, 120-130, 120-130'la hani gidip gelip bu şekilde kullanımlarımda Pulsar'ın en güzel yanlarından birisi de yakıt arkadaşlar. Hepinize gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliriz motosikleti yakıt konusunda. Ama daha da cazip, daha da cimri motosikletler de vardır şu an günümüzde. 125-150 serisine bakarsınız. Belki onlar biraz daha az yakıyordur. Tabii ki yolda Bu performansla gidemeyebilirsiniz onlarla. Yakıt konusunu işte anlatabileceğim şeyler bu şekilde. Yani bizim motosiklet çok fazla yakmıyor yani.
Peki abi bu kilometreye gelene kadar 12.000 dedin.
Evet.
Motorun torkunda herhangi bir sorun yaşadın mı?
Arkadaşlar ona da değineyim. Motosikletin torkunda hiçbir şekilde sorun yaşamadık. Özellikle bilirsin bizim ekip genelde iki kişi bineriz.
Aynen öyle.
Ekip çalışmalarına falan gideriz, katılırız. Bunda da hiçbir şekilde 12.000 kilometredir performans kaybı yaşamadık. Yağ bakımı, filtre bakımlarını zamanında yaptırdığımız için herhangi bir aksaklık yaşamadık. Aksine yokuşlarda falan bazen böyle arabalar var. Hani 1.6, 1.4 falan çıkamayanlar falan böyle yokuşları veya doluyken zorluk çeken, onların yanından falan baktık, uçarak kaçarak geçiyoruz yani, bir sıkıntı yok. Arkamızda full çantalar falan ikimizin. Düşün yani, bayağı yükleriz giderken.
Biraz da sürücüden kaynaklanıyor diyelim o zaman.
Ya işte elimizden geldiği kadar işte düzgün kullandıkça karşılığını uzun süreler alıyorsunuz arkadaşlar. Bütün ürünlerde de bu şekilde diyebilirim.
Abi peki motorun egzozun sesi dinletmeye şansımız var mı?
Aynen çalıştırabiliriz şimdi. Motosikletin sesini de bir duyuralım o zaman.
Tamamdır.
Çalıştırıyor. Motosikletin sesi bu. Standart. Arkadaşlar Pulsar motorun en çok sevdiğim özelliğinden birisi de kendi orijinal egzozu. Niye? Tok ses veriyor, kısık ses, hiç abartılı bir şey yok. Motor sesiyle falan birleşip hoş bir sesi var. Zaten bu videoyu izleyen birçok arkadaşımız biliyordur. Pulsarlarda öyle çevreyi rahatsız edip işte küfür yiyecek bir egzoz yok arkadaşlar. Mümkünse taktırmayın da ama seven arkadaşlarım da arkasındayım. Destekliyorum yani. Ben kimseyi kısıtlamıyorum. Orijinal güzel ses veren egzozlar var. Ama onun trafikte, vizede zorluklarıyla da kendileri artık nasıl uğraşacaklar bilmiyorum.
Mesela biz bu motorla yani geceleri sürüş rahatlıkla yapabiliriz insanları rahatsız etmeden.
Ya mesela oturduğunuz yer, sözünü bölüyorum, özür dilerim.
Önemli değil.
Oturduğunuz siteler falan büyük olabilir, kalabalık olabilir veya herhangi bir komşunuzun çocuğu olabilir, yaşlısı olabilir arkadaşlar. Hani düşük devirlerde sessizce girer, sessizce çıkarsınız. Hani Pulsar'da böyle iyi yönleri var. Ne motor sesi ne böyle egzoz sesi falan. Hani gayet hoş karşılanıyor yani, hiç sıkıntı yok.
Buraya geçiyorum son soruma. Motorun herhangi bir kronik sorunu var mı?
Motosikletin herhangi bir kronik sorunu var arkadaşlar. Buradan <laughs> herkese bu bilgiyi verelim. Pulsar 200 NS'lerde veya Pulsar RS'lerde diyelim, bu ekran resetleme sorunu var. Özellikle kışın çok yaşanıyor. Yazın bazen yaşanmıyor. Abi motosikleti ilk çalıştırdığın anda şöyle gelirsen göstereyim.
Hemen örnek olarak şimdi şurayı çalıştıracağız. Bakın arkadaşlar, şimdi açtım. Bir de çalıştırma tuşuna basıyorum. Bakın ekran söndü. Ekran söndü. Geri yandı. Abi işte biz bunu yaşamak istemiyoruz ama sonuçta bu ekran resetleme sorununu her zaman bu motorda yaşıyoruz. Kışın yazın fark etmiyor. Ben onu düzeltiyordum. Uzun süre gidiyordu. Şimdi baktım uzun süre gitmemeye başladı. Çok da takılmıyorum. Onların da ayrıca arkadaşlar internet sitelerinde falan bulabilirsiniz. Yani böyle küçük, onlar için de bir üretmişler. Çip üretmişler arkadaşlar. Küçük çiplerle bu tür konuları da çözüyorlar. İşte dörtlüdür, stop lambasıdır. Bu tür çiplerle onları da çözebiliyorsunuz. Yani çok takılmıyorum ben. Takılan arkadaşlara da çözüm yollarını söylemeye çalışıyorum. Hiçbir kronik rahatsız bununki kadar zararsız olamaz, onu da söyleyeyim yani. Bir takıntı yapacak, edecek, kafanızda soru işareti kalabilecek Pulsar 200 NS'lerde bir sorun yok. Başka bir kronik rahatsızlığı yok yani.
Benim sorularım bu kadardı abi. Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Rica ederim kardeşim.
Burak kardeşime de buradan çok teşekkür ederim.
Burak, sana da çok teşekkür ederiz. Bizi ağırladın, misafir ettin kardeşim. Elinden geleni yaptı sağ olsun Burak kardeşimiz. Hem kamera arkasında hem ev sahipliği olarak çok sağ olsun. Mustafa kardeşim, tekrar en kısa zamanda yine belki videolara devam ederiz. Merak edilen soruları aşağıda zaten beraber cevaplıyor olacağız.
Aynen.
Mustafa kardeşim, soruların için de sana çok teşekkür edeyim ben izleyicilerimizin önünde. İzleyicilerimizin affına sığınıyoruz arkadaşlar. Bir kişi böyle maskeli kapalı falan çıktık karşınıza. Bir kişi böyle biraz rahat olsun dedik. Daraldı, o da haklı. Ben de şu an bayağı daraldım. Ama elimizden geldiği kadar örnek içeriklerle devam etmeye çalışıyoruz. Pulsar 200 hakkında söyleyeceklerimiz, arkadaşımızın soruları bu kadardı. Bizim de ekleyeceklerimiz olursa ilerleyen süreçte tekrar yeni videolarla karşınızda oluruz. Aklımıza gelmeyen soruları da bir zahmet bize aşağıda yorumlarla belirtirseniz çok seviniriz arkadaşlar.
Abi gerçekten çok merak edilen bir motor. Kendim de çok merak ediyorum. Hatta demiştim önümüzdeki yıl inşallah birlikte bir gezi tarzı bir şey yapabiliriz diyerekten.
Aynen, hatırlıyorum.
Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup beğenmeyi unutmayalım.
Kanalımıza Mustafa kardeşimin dediği gibi de abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Kötü bir kanalda yeniden farklı bölümlerle, güzel içeriklerle görüşmek üzere arkadaşlar.